Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makine cumartesiydi. Renklileri attım. Okula gidiyorum geliyorum biliyorsunuz. Kıyafetlerimi falan attım. Diğer biriken renklileri de attım. Yıkanıyorlar. Böyle ağzına kadar full köpük doldu makine. Zarar geleceğini sanmıyorum. Zaten sorun olsa burada köpük gözükürdü. Arkada biraz kalıntı kalmış sanki. Evet. Arkada kalıntı kalmış. Ben onu zaten durulamada su alırken gider o büyük ihtimalle. Ben de su döker kalırsa ittiririm. Evet, önce makineye eklediğim deterjanlar Bingo Lovely. Kokusu muhteşem. Böyle bir koku görmedim. Yumuşatıcısı da muhteşem. Yumuşatıcısını almadım ama kokladım. Rinso gül suyu ekledim ama bundan yaklaşık 2 tane ekledim. Şu Vanish ölçeğiyle Rinso gül suyu ekledim. Şu kadar. Perwoll yenileme ve çiçek cazibesi ekledim. Şu kadar. Az miktarda Ariel dağ asitisi, bir şu kadar da Persil Color ekledim. Şurada da arkadaşlar Ariel Oxy Extra ekledim. Bir de soda ekledim. Normalde siyahlara soda eklemem ama suyu biraz yumuşatması için ve içindeki çamaşırlar içerisinde kirli olan da vardı. Ben bu kadar köpüreceğini tahmin etmiyordum. Ama demek ki o kadar kirli de değilmiş yani köpürdüğüne göre. Yoksa kirli olsa en fazla şuralara kadar köpük falan çıkardı herhalde. Yumuşatıcılarımı da göstereyim. Böyle sıraladım arkadaşlar. <laughs> Bu arada araba mı geçti, bir şey geçti. Bizim buradan ses duyuluyor. Ses geldiyse hepinizden özür dilerim. Bu Supreme, Vernel Supreme Passion. Hani Serkan abi bir videosunda 5 litrelik hani yumuşatıcılardan alırdık. Onun böyle mor olanını kullandıysam bu koku onunla tıpatıp aynı. Herkese öneririm. Bu kokuyu çok seviyorum. Bunu aldım. Bir tane daha, iki tane daha tanıtacağım yeni ürün var. Bir sonraki videomda Bingo Lovely'nin paketini de göstereceğim. İki ürün daha tanıtacağım. Birini almadım, alacağım. Bunlar makinamın şu, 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 şu. Yani şu, şu derken Vernel Taze Gel, Viking Butterfly, Viking Sensitive, Vernel Supreme Passion yumuşatıcıları. Passion biraz yıkama parfümünde de olacak. Evet. Şu bez de bu arada çok eskidi. Onu makine temizlerken kullanıyorum. Mis gibi bir koku. Bu kokuya hayran kaldım. Viking Sensitive'imi ekliyorum.
Evet, şunu da tamamen bacağımın arasına kıstırıp sıkıyorum. Videodan sonra tabii ki tekrar sıkacağım. Oo. Umarım max çizgisini geçmem. Vernel taze gül de var. Olmazsa bunu biraz az eklerim. Çünkü bu kadar geldi. Oo. Bu kadar yeterli. Her zamanki efsanem Vernel taze gülü de geri döktüm. Ya da Vernel taze gülden de ekleyebilirim. Yavaşça kapatayım. Max çizgisinde tam. İçine akıtmasın. Evet, yıkama parfümü Vernel taze lale bozulmuş kıvamda olan yumuşatıcım. Aa, ben buna su doldurmayı unuttum arkadaşlar. Su doldurayım, geliyorum. Evet, yeniden geldim. Su doldurdum. Vernel taze lalemden ekliyorum. Evet, böyle. Bu kadar ekledim. Vernel taze gül. Başa parfüm. Şu köpüğün güzelliğine bakın. Böyle yıkadığı zaman her zaman ben çok mutlu olurum. <laughs> Böyle köpük köpük yıkandığı zaman ve temizlendiğine psikolojik olarak inanıyorum. Deterjan kalmadığına da inanıyorum. Bazen yani Belgin YouTuber anne Belgin Saraç'ın Vestel eski makinesinin bir videosunu izlemiştim. Ondan sonra benim makinemin gideri burada olduğu için böyle baktığımda suyunu boşalttığını anlıyorum. Yani suyu son sıkmada C'de ya da şunun son durulama suyunu boşalttığında bakıyorum, yani hiç köpük kalmıyor. Yeteri kadar duruluyor. Ara sıkmada çok köpük tespit ederse yarıya kadar su alıyor ve ben zaten yıkama parfümü yaptığım için köpük kalmıyor. Yapmasam dahi 3 durulamada arıtıyor. Mini durulama yapma gibi bir özelliği yok makinemin. Ama sadece çok köpük tespit ettiğinde şu birinci durulamada yarıya kadar su alır. Burada yarıya kadar su alıyorsa diğerlerinde de sonuncu durulama hariç ara durulamada da yarıya kadar su alıyor. Üçüncü durulama yani yumuşatıcı safhasında.
Şu kadar bir şey su alıyor. Onda yarıya kadar almıyor. Makinemin bu özelliğini de seviyorum. Birinci durulama safhasında vereceğim. Ara sıkmadan sonra. Programım B, yani pamuklu 60 derece no short program, no cruise program. Şu yumuşatıcının kokusuna da bir bakacağım. İçerisine kaçmış mı? Hayır. Koklayayım. Oo, süper bir koku çıkmış ortaya. Bu çamaşırlarda eminim çok güzel kokacaktır. Bu arada kokladığımda bir deterjan kokusu da alıyorum <laughs> tabii ki de. Yani buradan sıcak sıcak böyle ısınmış bir deterjan kokusu da geliyor. Yavaşça kapatıyorum. Sifonlama yapılması için. Bu arada makinemin kazan temizlemesini de yaptım. 80 derece B programında limon tozu, karbonat, sirke koyarak yaptım arkadaşlar. Bir de bir miktar çamaşır suyu akıttım. Bizim Serkan abiyle kazan temizlemelerimiz çok benziyor. Şöyle önce şu demin gösterdiğim süngerle lastik aralarını güzelce sildim. Tertemiz yaptım. Deterjan gözünü çıkardım. Bol bol bulaşık deterjanı çamaşır suyuyla köpük suda yıkadım. Arkasını da aynı şekilde yıkadım. Ben sadece kürdanla deliklerine sokmadım. Eski bir diş fırçasıyla burayı ovaladım. Kulak çubuğuyla şu ara kısımlarda hani dur, tekrardan açalım. Hani şu üstlerde şöyle gösterebilir miyim diyeceğim. Şöyle hani ha evet biraz gözüküyor. Evet şu kısımlar var ya şu. Bunda aralıklar var görüyorsunuz. O aralıklara kulak çubuğu sokarak o aralıkları temizledim. Deliklerine baktım. Fazla bir tıkanma yoktu. Elimle oraları da aldım. Sonra tekrardan duruladım. Yaklaşık şununla değildi. Şunun gibi yani şu kadar bir miktarda çamaşır suyu ekledim. 90 derece kullanmaya korkuyorum biliyorsunuz. 90 derece kullanmadım. 80 derecede de bayağı ısıttı. Temizlediğine inandım. Bir daha bunda video çekemedim çünkü fırsatım olmadı. Bir dahaki yazın kazan temizleme videosu çekeceğim. Yaza kadar yapmam herhalde. Kirleneceğini düşünmüyorum. Bu arada su boşaltırken pompa motorum biraz ses çıkarıyordu. Acaba para falan mı kaçtı? Pislik falan mı? Kir mi tıkadı diye düşündüm. Pompa motoru arasında öyle takır takır sesler çıkarabiliyor, olabiliyor. Makineden de olabiliyor. Yani yaklaşık 19-18 yıllık bir makine.
O yüzden pompa motorunu açtım. <laughs> Bir tane çöp parçası bile çıkmadı içinden, tertemizdi. Yapabiliyor demek ki ara sıra öyle. Bugünkü kombinim bunlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.